Esselamu Aleyküm. Peygamberimizin Hayatı altıncı sınıf seçmeli dersler. Peygamberimizin Mekke ve Medine yılları konusunda kalmıştık arkadaşlar. Birinci ünitenin bu konusunda devam edelim. Şimdi Peygamberimizin Mekke ve Medine yılları arkadaşlar. İslam'a davet. İlk vahiy ile birlikte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevi başladı. Üç yıl boyunca insanları gizliden gizliye İslam'a davet etti. Arkadaşlar ilk Müslümanlar kimlerdi? Hazreti Ali, Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir ve Zeyd bin Harise'ydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Allah'ın emriyle akrabalarından başlayarak ulaşabildiği herkesi Müslüman olmaya çağırdı. Mekke'nin ileri gelenlerinden bu davete tepkileri çok sert olmuştu. Mekke'nin ileri gelenleri bu daveti reddetmişti. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini sindiremiyorlardı. Kendilerinden birine gelmesini bekliyorlardı peygamberliğin arkadaşlar. Kendileri kabul etmedikleri gibi kabul edenleri de arkadaşlar işkenceyle dinlerinden döndürmeye çalışıyorlardı. Çok zor durumda kalan Müslümanların bir kısmı Peygamberimizin tavsiyesiyle Habeşistan'a hicret etmişti arkadaşlar. Bir grup Müslümanın Habeşistan'a hicretinden sonra Mekke'de kalan Müslümanları ve Peygamberimizin akrabalarını acımasız bir boykot bekliyordu. Mekkeliler tam üç yıl boyunca onlarla her türlü alışverişi kesmişler. Onları yani Müslümanları arkadaşlar açlığa ve yoksulluğa terk etmişlerdi. Sevgili gençler, boykotun ardından gelen yıla hüzün yılı denilmiştir. Çünkü aynı yıl içinde Peygamberimizin hem kendisini koruyup kollayan amcası Ebu Talip hem de hayattaki en büyük destekçisi olan sevgili eşi Hazreti Hatice vefat etmişti. Medine'ye hicret. Peygamberimiz Zeyd bin Harise ile birlikte İslam'ı anlatmak için Taif'e gitmiştir arkadaşlar. Fakat Taifliler İslam'ı kabul etmeyip Peygamberimizi şehirden çıkardılar arkadaşlar.
Taif dönüşü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke dışından Kabe'yi ziyarete gelenlere İslam'ı anlatmaya devam ediyordu. Medine'den gelen altı kişi Akabe denilen yerde Peygamberimizin daveti sonucunda İslam'ı kabul etti ve memleketlerinde İslam'ı anlatacaklarına söz verdiler. Arkadaşlar bu kabule Akabe biatları deniliyor. Akabe denilen yerde gerçekleşen bu biatlara. Ertesi yıl Akabe'de Peygamberimizle buluşan Medineli on iki kişi ona biat edeceklerini söz dair söz verdiler. Bir, bu görüşme İslam tarihinde birinci Akabe biatı diye anılır arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medinelilere İslam'ı öğretmek üzere Musab bin Umeyr'i gönderdi. Onun gayretleriyle Medine'de İslam hızla yayıldı arkadaşlar. Bir yıl sonra ikisi kadın, yetmiş beş kişi olarak Akabe'ye gelen Medineliler Peygamberimizi ve Müslümanları şehirlerine yani Medine-i Münevvere'ye davet etti arkadaşlar. Resulullah onlardan Allah'a ortak koşmayacaklarını ve Müslümanları koruyacaklarına dair söz aldı. Bu görüşmeye de ikinci Akabe biatı denilmektedir. Mekkelilerin baskı ve zulmünden bunalmış olan Müslümanlar bu davet üzerine birer ikişer gizlice Medine'ye hicret etmeye başladılar. Peygamber Efendimiz de yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile birlikte hicret için gizlice yola çıktı. Peygamberimiz ve yol arkadaşı müşriklerin takibinden kurtulmak için Sevir mağarasında üç gün gizlendikten sonra yollarına devam ettiler. Arkadaşlar resimde Sevir mağarasını görüyorsunuz. Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinde bulunuyor biliyorsunuz arkadaşlar Sevir mağarası. Medine'ye yakın bir yer olan Kuba'ya ulaştılar. Burada kaldıkları süre içerisinde bir mescit inşa ettiler. Bu mescit aynı zamanda İslam tarihinde inşa edilen ilk mescit olma özelliğini taşımaktadır arkadaşlar.
Peygamberimiz Medine'de ilk iş olarak muhacir ile ensarı birbiriyle kardeş ilan etti. Medineli Müslümanlar evlerini ve mallarını muhacir kardeşleriyle seve seve paylaştı. Burada iki kavram geçiyor arkadaşlar. Muhacir ve ensar. Muhacir arkadaşlar Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye, yani Mekke'den Medine'ye hicret eden, göç eden Müslümanları ifade eder. Ensar da arkadaşlar Medinelileri ev sahipliği yapan, yardımsever anlamına gelen Medinelileri burada ifade ediyor arkadaşlar. Sevgili gençler, Peygamberimiz ayrıca Medine'de yaşayan Yahudi kabilelerle bir sözleşme imzaladı. Birlikte yaşamanın kurallarını koyan bu metin Medine Sözleşmesi diye isimlendirilmiştir. Sevgili gençler, biliyorsunuz Medine'de sadece e, anlaş, biat edilen kabileler yok. Bunun yanı sıra Yahudi kabileleri de var arkadaşlar Medine'de. Dolayısıyla Peygamberimiz Medine'deki bulunan Yahudilerle Medine Sözleşmesi kurallarını ortaya koymuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ilk girdiği zaman devesinin çöktüğü arsayı sahipler, sahiplerinden satın almış ve oraya bir mescid inşa etmiştir arkadaşlar. Mescid-i Nebi olarak adlandırılan bu mescidin bitişiğine Peygamberimizin ailesi için de odalar yapılmıştır arkadaşlar. Bu resim o zamanki halini tatbik etmek için kurgulanmış. Günümüzde Medine'de arkadaşlar şu anda büyük bir mescit inşa edilmiş. Yani burayı, Mescid-i Nebevi'yi daha büyük ve görkemli şekilde inşa etmişlerdir arkadaşlar. Günümüzde. Müşriklerle mücadele. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, Mekkeli müşriklerle Müslümanlar hicretten sonra karşı karşıya gelerek savaşmak zorunda kalmışlardır. Bu savaşlar Bedir, Uhud ve Hendek savaşlardır. Yani arkadaşlar Müslümanlar Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettiler fakat Mekkeli müşriklerle ilişkiler, münasebetler devam etti arkadaşlar. Nasıl? İşte Bedir, Uhud ve Hendek savaşları münasebetiyle.
Sevgili gençler, Bedir Savaşı'nı sayıca daha az olmalarına rağmen Müslümanlar kazanmıştır. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar zor durumda kalmış, önemli kayıplar vermiştir. Ancak müşrikler de tam bir zafer kazanamamıştır. Hendek Savaşı'ndaysa arkadaşlar, Hendek Savaşı'nda Müslümanların kazandığı, kazdığı, Müslümanların kazdığı Hendek'i aşamayan müşrikler en sonunda geri dönmek zorunda kalmışlardır. Sevgili gençler, Hicretin altıncı yılında Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında Hudeybiye Barış Antlaşması imzalanmıştır. Bir süre sonra müşrikler bu antlaşmayı bozdular. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz altı yüz otuz yılı Ramazan ayında on bin kişilik bir orduyla Mekke'yi fethetmek üzere yola çıktı. Müslümanlar terk etmek zorunda kaldıkları şehirlerine artık zafer kazanmış olarak geri döndüler. Fetihten sonra ilk iş olarak Kabe ve çevresinde putlardan arındırıldı. Kabe ve çevresi putlardan temizlendi arkadaşlar. Biliyorsunuz tevhid inancına ters putlar. Tevhid inancı Allah'ın varlığı ve birliği inancı. Peki müşrikler ne yapıyordu? Hem Allah'a hem de o putları ilah edinip putlara tapınıyordu birlikte. İşte Mekke fetholunduktan sonra Kabe'de ve çevresinde bulunan putlar temizleniyor arkadaşlar. Ve müşriklerin birçoğu Müslüman oluyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz fetihten sonra Medine'ye geri döndü. Çevredeki pek çok topluluğa İslam'a davet mektupları gönderdi. İslam kısa zamanda geniş bir alana yayıldı. Peygamberimizin vefatı. Peygamber Efendimiz altı yüz otuz iki yılında Mekke'ye giderek hac ibadetini yerine getirmişti. Bu onun ilk ve son haccıydı. Daha sonra buna veda haccı denilmiştir. Arafat'ta toplanan yüz binden fazla Müslümana hitaben yaptığı konuşma, konuşmaya veda hutbesi denir arkadaşlar. Medine'ye döndükten sonra rahatsızlanan Peygamberimiz on üç Rebiülevvel altı yüz otuz iki tarihinde vefat etmiştir.
Mescid-i Nebi içinde kabri ile minberi arasındaki bölüme tertemiz gül bahçesi anlamında Ravza-i Mutahhara, temiz bahçe anlamına gelen arkadaşlar Ravza-i Mutahhara deniyor. Nereye deniyor? Kabri ile minberi arasındaki bölümü arkadaşlar. Güvenilir bir insan olmak toplum hayatında bizlere neler kazandırır? Sevgili gençler, bu sorumuzun cevabını önümüzdeki derste göreceğiz. Bir hadis öğreniyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men râe minkum munkeren felyugayyirhu biyedihi fe in lem yestati fe bilisanihi fe in lem yestati fe bikalbihi zâlike et'aful iman. Peygamberim diyor ki, bir kötülük gören kişi eliyle değiştirmeye gücü yetiyorsa onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmez ise diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle o kötülüğe tavır koysun, onu hoş görmesin. Ancak bu imanın en zayıf olanıdır. Sevgili arkadaşlar, bir kötülük gördüğümüz zaman önce onu elimizle değiştirmeye çalışmalıyız. Sonra buna gücümüz yetmezse dilimizle düzeltmeye çalışmalıyız. Buna da gücümüz yetmezse kalbimizle bunu tasdik etmemeli, buna kalben hoş görmeyip tavır koymalıyız arkadaşlar. Bizden bu isteniliyor hadisi şerifte. Sevgili gençler, insanları uyarabilmesi için kişinin öncelikle kendi davranışlarını düzeltmesi gerekir. Kendi yapmadığı şeyi başkalarına tavsiye eden kişinin sözüne kimse kulak asmaz. Örneğin eğer ben kötü alışkanlıklar içerisindeysem, sizler de bunu görüyorsanız benim size kötü alışkanlıklardan uzak dur demem ne kadar etkili olur? Hiç etkili olmaz. Öyle değil mi? Çünkü öncelikle bir sözü söyleyen kişinin kendisinin rol model olması gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, bir Müslüman olarak yaşadığı bir, bir Müslüman olarak yaşadığımız topluma ve çevremizdeki problemlere karşı duyarsız kalamayız. Bilgi birikimimiz ve sahip olduğumuz imkanlar ölçüsünde iyiliği tavsiye etmeli ve kötülükleri de engellemeye çalışmayı, çalışmalıyız.
Ünitemizi değerlendirelim. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin çocukluk yılları hakkında bilgi veriniz. Hazreti Peygamber ilk vahyi nasıl almıştır? Habeşistan'a hicretin sebepleri nelerdir? Medine'ye hicretin İslam tarihi açısından önemi nedir? Sevgili gençler, ilk videomuz olan Peygamberimizin çocukluk ve gençlik yılları ile bu videomuzda bu soruların cevabı var. Öncelikle sizin bu soruları düşünmenizi ve ders kitabınızdan araştırmanızı, değerlendirmenizi bu şekilde yapmanızı istiyorum. Bu şekilde edineceğiniz bilgi daha kalıcı olacak ve yorumlama, konuşma, düşünme becerinizi arttıracaktır. Şimdi cevaplayalım bölümünde arkadaşlar ünitemizle alakalı bazı bilmemiz gereken soruları çözelim. Aşağıdakilerden hangisi müşriklerin Müslümanlara boykot uygulamasının sebeplerinden biri değildir? Mekke'de İslam'ın yayılmasını engellemek, Müslümanları sosyal yönden baskı altına almak, Müslümanları ekonomik yönden zor durumda bırakmak, Ebu Talib'in Hazreti Peygamber'e desteğini arttırmak. Sevgili arkadaşlar, A, B, C şıkları müşriklerin Müslümanlara boykot uygulamasının sebeplerinden biri, ancak Ebu Talib'in Hazreti Peygamber'e desteğini arttırmak gibi bir şey burada boykotun sebeplerinden değil. Çünkü tam tersi müşrikler Hazreti Peygamber'e desteğin azaltılmasını istiyor. Diğer bir soruya bakalım. Arafat'ta toplanan yüz binden fazla Müslümana hitaben yaptığı konuşma nokta nokta diye adlandırılır. İkinci boş, e, ikinci soru bu. Boş bırakılan yere getirilmesi gereken kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi arkadaşlar? Arafat'ta bu e, konuşma sevgili gençler veda haccı mı yoksa veda hutbesi mi? Hangisi? Arkadaşlar burada yaptığı konuşmayı sorduğu için veda hutbesi cevabımız oluyor.
Hakkında bilgi verilen sahabi aşağıdakilerden hangisidir? Peygamberimiz Medinelilere İslam'ı öğretmek üzere Medine'ye göndermiştir. Onun gayretleriyle Medine'de İslam hızla yayılmıştır. Arkadaşlar burada paragrafta sözü edilen Musab bin Umeyr'dir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice'nin bir erkek çocukları dünyaya gelmiş, adını nokta nokta koymuşlardır. Arap kültüründe babalar ilk erkek çocuklarının adıyla anılırlardı. Peygamber Efendimiz de nokta nokta denildi. Boş bırakılan yere getirilmesi gereken kelimeler hangisidir diyor. Arkadaşlar ilk erkek çocuğu Kasım'dı. Dolayısıyla arkadaşlar Peygamberimiz ne diye anılıyor? Ebul Kasım diye, yani Kasım'ın babası diye anılıyor. Altı çizili kavramın ifade ettiği anlam aşağıdakilerden hangisidir? Cahiliye dönemi adetlerine göre yaşayan Mekke'de kötü e, e, Mekke'de kötü davranışlar yaygındı arkadaşlar. Güçlüler zayıfları ezer, garibanların malları zorla ellerinden alınırdı. Kalplerinde iyilik ve adalet duygusu olan insanlar bu haksızlıklar karşısında birlik oluştururlardı. Bu insanların girişimiyle Hilfül Fudul isminde bir topluluk kuruldu. Hilfül Fudul. Arkadaşlar biz bunu bu dersimizin birinci ünitesini bundan önceki ilk videomuzda arkadaşlar görmüştük. Peygamber Efendimiz henüz peygamber olmadan önce gençliğinde bu topluluğa katılmıştır. Bu topluluk arkadaşlar Erdemliler Topluluğu'dur arkadaşlar. Hilfül Fudul Erdemliler Topluluğu'dur. Sevgili öğrencilerim, Peygamberimizin Hayatı altıncı sınıf seçmeli dersi birinci ünitemizi bu ikinci videoyla tamamlamış olduk. Bir sonraki üçüncü videomuzda Peygamberimizin Hayatı altıncı sınıfların ikinci ünitesini, Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz ikinci üniteyi bir sonraki videomuzda Allah izin verirse işleyeceğiz. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerim, Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.